Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. Dediğimiz gibi Ramazan ayı boyunca iftara kadar ve iftardan sonra da birazcık dinlendikten sonra sahura kadar yayınlar yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım hep beraber yayınlara koşuyoruz, bildirimleri açıyoruz, yayınlara geliyoruz. Bu arada like, abone, bildirim. Bu muhteşem üçlü yaparsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Şimdi komşumuza doğru gidelim. Komşum da Aqua'ymış. Şipakale komşu. Ulan şimdi bak sen bana yol yaparsan üzülürüz. Aa yaptı bile. Tamam da çok mantıksız oldu şimdi. Yani vurduğun zaman bari tutunsaydın da bir işe yarasaydı. Fahricim teşekkür ederim. Eyvallah da yani. Vur ama tutun yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle haksızlık olmuş oluyor. <laughs> Hem vuramıyorsun hem tutunamıyorsun falan. Ayıp oluyor yani. Bize karşı da bir ayıp oluyor. Şimdi gidelim hemen şu Fahri kardeşimize birazcık şey yapalım ya, dalalım. Şöyle bir yandan. Selamünaleyküm. Ne öyle yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Dalacağım. Ha? Yes, şöyle yapalım. Şuradan gelelim. Şöyle geç, böyle geç, böyle geç. Şuradan bir yiyelim alt elmamızı. Gel bakayım, neredesin? Aa buradan fazla canım gider. Buradan daha az canım gider. Selamünaleyküm kardeş. Al buyur. <laughs> Al buyur kardeş. Yani al. Çok istemiştin. Öyle yolda vurayım, kapışayım falan. Buyur al. Ama şimdi var ya, Ramazan ayı boyunca pek fazla montaj yapmayacağımı söyledim ya. Abi şey olacak. Böyle insanlar, abi orada çok komik montaj gelmesi gerekmiyor muydu rakip düşerken? Evet gerekiyordu ama maalesef. Dostlarım hadi bakalım. Like, abone, bildirim dedik. Uçuyoruz şimdi. Merkeze doğru, mide doğru gidelim bir. Her şeyi alalım. Bunu al. Altı yanıma kazma, balta. Biraz da bundan. Evet kazma balta dedim. Aa kazma iki defa tıklamışım. Çünkü makro açık. Bir şeye tıkladığım zaman iki defa tıklayabiliyorum. Evet. Sus sus arkadaşlar sus. Yo. Şimdi Diamond'ın önemi, Emerald'ın önemi çok önemli. Bizim için aşırı önemli kardeşim. Hop geldik böyle, hop geldik şöyle. Aldım burayı da. Kaç saniye var? 4. Abi 4 saniye beklerim. Bir koruma bir keskinlik basarım. Mide gittiğim zaman kafam rahat olur en azından. Yes. Hoba. Şimdi siz bana diyorsunuz ki abi base'den base'e, base'den base'e dolana dolana ay dolana taktiğiyle git. Onu yaptık. Bed Wars taktikleri videosunda onu göstermiştik. Ama ve lakin şimdi birazcık da şey gösterelim. Nasıl diyeyim? Böyle daha güvenliymişçesine. Daha da böyle taktisselmişçesine. Aa bak kırmızı ile mavi daha birbiriyle uğraşıyor. Biz komşumuzu bitirdik. Koruma keskinliğimizi bastık. Mide gidiyoruz. Hız, disiplin, deneyim, tecrübe, teknik, at. At nereden geldi bilmiyorum. Hadi eski günlerdeki gibi şöyle sohbetin muhabbetin dibine vurduğumuz bir video olsun. Aha 4'er tane mi çıkacak? Abav!
Dörder tane çıkıyor arkadaşlar. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Bak şimdi arkadan kimse geliyor mu lan? Gelmiyor. Tamamdır. <laughs> Abi çünkü bazen ben video toplarken böyle paranoyaya bağlamış olabiliyorum. Arkadan biri gelirse ya vurursa, vurursa ben şey yaparsam böyle değişik değişik şeyler olursa düşersem falan diye böyle direktman tribe girebiliyorum arkadaşlar. Allah, bunlar birbirleriyle uğraşıp dursunlar. Çok iyi ya. Aşağı düşen düşen abi. Ben şimdi gülüyorum, eğleniyorum ama inşallah şey olmaz yani. <clears throat> İnşallah ben de düşmem. O kadar dalga falan geçtik böyle. Aa düşüyorlar falan filan diye. Umarım bize bir şey olmaz. Tamamdır, fazla cıvıtmayalım. Hemen base'imize dönelim. Buradan 16 tane diamond'ımızı alacağız. Çok da güzel olacak. Ben bir diamond set alırım. 2 tane pearl alırım. Ondan sonra uçarız abi. Abi şu malzemeye bakar mısın ya? Gerçekten efsane oldu koridorda. Dostlarım. Konuşamadım. <laughs> Hadi oldum. Hadi. Arkadan kimse geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamamdır. Aa, turuncu. Kankam. Ya sen neden böyle şeyler yapıyorsun ama? Çok ayıp değil mi ya sence de? Allah Allah. Aa! <laughs> Yatağı kırdı. Yatağı kırdı ya. Tüh. Görüyor musun sen şu işi? Bak sen şu işe. Allah Allah. Yatağımız kırıldı. Sanki müdahale etsek edemeyecekmişiz gibi roleplay'e kesmeye gerek yok Erşen'cim. Şimdi gidelim bir saniye. Geliyoruz buradan. Ateş topumuzu aldık. Bunu getirdik böyle. Çok da güzel oldu. Bunu da böyle. Tamamdır. Birisi bana mor dedi. Mor gel adam sen dedi. Ben neyim? Aa, ben morum. Oha! Oha, mükemmel bir oyuncusun sen. Kusursuz bir oyuncusun. Heh. Turuncu. Bana o mor adamsan gel diyen kimdi? B ile başlayan. Mavi. Aa. Bir dakika. Mavi bana adamsan gel dedi. Bakalım bir adam mıymışız? Bakalım bir test edelim. Dur bakalım arkadaşlar. Öyle bir test edelim ya. Allah Allah. Öyle adam olmak kolay mı? Allah Allah. Evet. YouTuber musun kardeş? YouTuber musun kardeş? Ha? YouTuber musun? Al bakayım. Al, al. Al. YouTube'da mısın? YouTube'da mıyız şu anda? Ha? Kimsin? Kimsin kardeşim? Ha? YouTube'da mıyız şu anda? Hangi YouTuber'sın? Gel bakayım. Hadi güle güle. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Milyonlarca kez tuzak çekmiş adamım ya. Yapma lütfen, gözünü seveyim ya. Aa yeter. <laughs> Adamsan gel dedi. Fa dedi arkadaşlar. Aa merhaba. Kıvam alert mi? Dur bakayım, kıvam alert mi? Bum.
Evet, kıvam alert. Olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Evet. Hey. Ya dostlar gerçekten çok eğlenceli oluyor oyunlar. Çok eğlenceli geçiyor videolar. Adam oraya tuzağı kurmuş. Benim gelmemi bekliyor. Lan oğlum onu zaten biz <laughs> kurduk. Onu biz kurduk zaten. <laughs> Aa bak böyle şeyler yapma lütfen. Böyle yükselmiş olsaydı oradan daha tatlı bir şekilde değdirmiş olacaktım ben ona. Ama değmedi işte. Sıkıntı şurada ki bahane uydurmaya çalışıyorum. Buraya beyin yükleniyor, bahane yükleniyor. Montajı gelmesi gerekiyordu. Gelmedi çünkü çok fazla yayın yapacağız bu ay boyunca. Ramazan ayı boyunca. Ben bir şunu bir yapayım. Keskinlik 4 de yapacağım. Pardon, koruma 4 de yapacağım. Gel kardeş, gel buyur gel. Gel. <laughs> Wow, bum bum bum. <laughs> Çok iyiydi. 8 kill 3 bed. Hadi diğer oyuna. Kardeşlerim ilk partta sizce karşıma YouTuber mı geldi? Kimdi o sizce? Sıradan bir oyuncu muydu? Yoksa YouTuber muydu? Oyuncu muydu? Gerçi YouTuber'lar da oyuncu. Oyuncular da YouTuber. Herkesin artık bir YouTube kanalı var. Ayırt etmeye gerek yok. Ayrımcılık yapmaya gerek yok. Şu an bir düşündüm, böyle bir es verdim orada. Fark etmişsinizdir. YouTuber mu normal bir oyuncu mu? Sanki YouTuber'lar normal oyuncu değil mi? Oyuncu da normal oyuncu. Aa ne kadar güzel. Komşum bana yükseliyor. Aa bir dakika dur. <clears throat> Selam. Evet. Evet. Bir dakika şöyle bir yükselelim. Gel. Gel buyur gel. Ay ay. Abo. Abo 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 abo. Abo gel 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 bak buradayım bak gördün mü ya? Ay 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 aman aman. Ya aman. Ya ben böyle şeyler yapıyorum sonra diyorlar ki Erşen abim az yavaş oynar mısın lütfen? Oynayamam. Oynayamam kardeşim, gerçekten oynayamam. Yes. İşte bu arada like, abone, bildirimleri bak muhteşem üçlüyü söylüyorum, onu bir yapın. Yayınlar akacak arkadaşlar, yayınlar akacak. Bu Ramazan ayı boyunca. Hopa. Devam ki. Böyle böyle. Devam ki. Şimdi kardeşler. Hoppa. Yep. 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 Koş oğlum. Koş oğlum. Koş. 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 İşte bu kadar. Nice. 4 tane aldık. Harika. Ne yapalım hemen bir keskinlik. Ondan sonra hemen mide geçelim. Benimle Speedrunner vs Hunter yapacak var mı? <laughs> Bugün galiba bir YouTuber günümüz arkadaşlar, belli. Bugün sanırım birileriyle karşılaşacağız gibi gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar size ben CubeCraft'ta bir tane Alman bir YouTuber'la karşılaştım. Alman mıydı neydi işte öyle bir şey. Ben ismini yazıp baktığım zaman böyle bir Dutch bir dille konuştuğunu fark etmiştim. O yüzden öyle dedim. Ama bir karşılaştım adamla böyle. CubeCraft'ta Skywars çektiğim zamanlar böyle baktım adama. Disguise olmamış. <laughs> Benim önüme denk gelmiş. CubeCraft'tasın. Bir de o zamanlarda iyiyim yani, iyi de oynuyorum. CubeCraft'ta vakit geçiriyorum, artık geçirmiyorum. Ulan bir baktım. Aa. Çat çut çat çut daldık adama. Çok tatlı hatta videosu var kanalda. Skywars'ta. Çok güzeldi gerçekten. Ama birazcık rakibe karşı ayıp ettiğimi kabul ediyorum. Gerçekten ayıp ettik çünkü <laughs> rakibe karşı hayvan gibi daldım adama arkadaşlar. Ayı gibi daldım ya. Hadi gidelim. Hoppa, arkamdan gelen var mı? Yok, çok güzel. Abi 14-15 tane yetiyor zaten bize şu anda. Yep. Şuradan bir geçerken dikkatli geçelim de düşeriz müşeriz şimdi. O bayağı da base var bu arada. Çok güzel. Koruma üçümüzü bir olalım. Oh mis gibi. Şunu da bir atalım. Şunu bir alalım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şunu bir al. Şunu bir al. Şunu bir al. Şunları bir al. Şunu şunu. Şunları. Evet harika. Şimdi 2 dedik, 3 dedik. Bunu getirdik buraya, bunu getirdik buraya. Sonra da böyle. Yes. Kardeşler, aa orada. O moru bitirmişsin. TR Kabus isimli aqua renkli kardeşim benim. Gelin mi yanına? Ufaktan bir uğrayayım mı? Bir hal hatırı sorayım mı sana? Gel bakayım, gel gel gel. Neredesin? Dostlar hadi bakalım. Dediğim gibi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve like'ları da atabilirsiniz. Aa. Üstüme sağlık dostlar. Eşo rap yapar çok kötü dostla tostlar. <laughs> Gel bakayım buraya gel. <laughs> Pustumun farkında değil. Pustumun farkında. Abi ben tam buralar montajlık ya. Tam buralar montajlık ya. Gerçekten baksana şuraya. Ne kadar tatlı. Düştüm ya, tamam düşmüşsün. Abi çok tatlı ya gerçekten. Hoba. Selam. Bak ben geliyorum bak. Bak ben geliyorum. Bak 5000 like diyorlar aşağıdan da. Şş, bak hele bak bak. Aa yatağımız kırıldı. Güzel tamam. Hop hop hop. Aa ne kadar ayıp. <laughs> Ne kadar ayıp. <laughs> Hoba. Şş, bak hele bak bak bak. Hoca. <laughs> Hoca.
<clears throat> Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor abi? Sakin olur musun lütfen? Niye hemen öyle vurmaya çalıştın? Ben senin abin değil miyim? Aa. Aa, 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 aa. Öyle olmaz. Az yavaş vurmalısın. Benim canım acıyor. Bizim de bir canımız var. Daş mı yiyek biz? Ne bak? He? Bizdeki can değil mi? Vurma öyle hemen. Tamamdır. Hop. Bir saniye. Aha. İşte bu. Mavi orada. Mavi kankam. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Geldim. Oba. Hı. Yeba. Yes. Yükselelim. Ve ondan sonra hop devam edelim. Ulan ne yol yapmışız. Gerçi ben yapmadım buraları. <laughs> Buralar hep başkasına ait. Beni kim kırmıştı? Koyu mavi. Evet. Bugün koyu mavilerden çekiyoruz ya arkadaşlar. Koyu maviler geliyor bizi üzüyor böyle. Neden yapıyorsun bunu ha? Anlatsana biraz. Biz sana ne yapmış olabiliriz ha? Gel bakayım. Aha orada. Oo, set falan mı almış o? Ne yapmış bir saniye. Bir dur bakayım. He, vallahi set almış. 4. Ama buradan da bunu aldık. Çok iyi. Miko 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 Miko. Bak şimdi. Bunu buradan yiyelim. Bunu buradan böyle yapalım. Aa. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gelsene. Niye? Ne diye arka taraflara doğru gittin? Diamond setlisin bir de lan. Oha. Seti güçlü evet. O yüzden şunu yemeliyiz. Şunu göm. Bunu da göm. Yok bir dakika dur sakin. İkinci elmayı, üçüncü elmayı falan gömmeyelim. Zaten tek elma bize yeter. Huh. Felaketiz ha. Yakıyoruz ha arkadaşlar. Benim bedim var diyor. Ana bedine güveniyor. Bir benim bedim var diyor. Ama o bedinin olması bir şeyi değiştirecek mi bilmiyorum. Fazla büyük konuşmayayım şimdi. Patates tarlasına dönüşebiliriz her an. O yüzden fazla da böyle atarlı giderli olmaya gerek yok bence. <laughs> Çünkü sağdan soldan bir ateş topu yediğimiz vakit diye böyle Cahit Berkay abimizin şarkılarına dönebiliriz. Hüzünlü hüzünlü böyle etrafa bakarız. Sarının yerini bir spotlamam lazım da sarının yerini bir türlü spotlayamadım. Kendi base'inde değil mi acaba? Aklımdaki tek soru o. 20 tane almışız vallahi diamond. Aa dur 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 dur. Sarının oradaki yol uzadı gitti vallahi. Dur bakayım. Orada değil. Abi akıl var, mantık var bakın. Burada değil. Orada değil. Nerede oğlum bu?
<laughs> Abi kafalar çok karışık. Gerçekten. Nerede la bu? Bir benim bedim var diyordu. Artık senin de yok ama nerede olduğunu bilemiyoruz kanka. Dur bakayım şunu bir kaldırayım. Şunu bir getireyim. Abi yerin bölgen nerede senin? Ha, bir beyze saklama vakasıyla karşı karşıyayız galiba. Aşağı taraf mı? Evet sanırım aşağı taraf. Koruma dördümüzde olalım. Şuradan altı elmalarımızı falan alsak mı bilemedim. Vallahi bilemedim ki ya. Abi neyse bir tane daha bizim şeyimiz var zaten. Şurası lan. Şurası anormal bu arada. <laughs> Abi ne kadar garip bir video <laughs> oluyor. Ne kadar garip bir video oluyor ya. Bu ne abi, ben çekiyor muyum böyle rakipleri, ne oluyor abi? Discord'dan çağırıyorsun. Abi gerçekten ya. Bunu al. TNT alalım birazcık. TNT falan bırakırız. Diyeceğim de o oradan çıkmaz ki. Bir tek benim bedim vay falan diyor zaten. Abi sen oradan çıkmayacaksın değil mi? Şuraya bir yere iner miyim lan? Bir dakika. Şuraya bir yere iner miyim ben? İnerim. Gel la buraya. <sighs> Akrobasi hareketlerini yaptığım doğrudur arkadaşlar, biliyorsunuz. Üçüncü partımızda kaldığımız yerden devam. Hadi bakalım hızlı bir şekilde şimdi komşuya doğru gideceğiz. Komşumuzun rengi ne? Ne o? <laughs> Ne o? Mavi mi? Tam da anlamadım. Yeah, şimdi dur. 12 tane buradan hemen alıyoruz tüm malzemeleri. Ondan sonra rakibe doğru doluyoruz. İkinci part biraz garipti böyle. Bayağı bir onunla uğraş, bununla uğraş falan filan. Üçüncü partta bakalım kimlerle uğraşacağız? Kimlerle neler yapacağız? Hadi bakalım göreceğiz arkadaşlar. Adam aşağı işte haritanın altına girmişti ya vallahi. Değişik abi. Gel bakayım. Oha bir dakika yükseliyor galiba. Kanka bak gel. Oha ya, bu kadar şanslı bir insan olamaz abi ya. Gerçekten yani ayıp, yazık, günah be kardeşim. Vurayım istedim de vuramadım. Gel. Heh, aynen. Gel kardeşim. Evet. <laughs> Enteresan. <laughs> Enteresan kardeşim. Enteresan. Buyur. Şöyle bir altı elmamızı yiyelim. Şöyle bir gelelim. SA.
Al. Hadi kardeşim, fazla oyalama bizi. Fazla oyalama bizi. İşimiz gücümüz var kardeşim. Şimdi gelelim hemen. Diamondlarımızı alalım. Yeşil de varmış bak orada ha. Yeşile gitsem mi lan acaba? 9 tane gold üzerimde ama. Bakayım. 4 tane de aldık. Vallahi yeşile gideriz ha biz buradan. Dur bakayım. Hop. Yeşil de base'ine değil galiba. Ama vallahi değil. Evet. Kıra kıra mı? <laughs> Ya. Yes. Şunu şöyle yap. Bunu böyle yap. Hemen gel bunu böyle yap. Hop sakin. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle kaldırdık. Bunu bire al. Bunu ikiye al. Tamamdır, devam. Heh. Yeşile bak. Hala orada cebelleşiyor başka şeylerle. Lan ne yapıyorsun orada? Yeşil yok hatam. <laughs> Sarıymış o. Sarı. Bak evlat. Bu. <clears throat> Aa. Evet. <laughs> Çok iyi. Herifin iki canı kalmış. Bir yeşille uğraşıyor, bir benle uğraşıyor. Canından bezdirmişler adamı ya. Yazık oğlum. Günah lan. <laughs> Yay. Güzeldi. Tatlıydı, hoştu. Buradan oğlum bunu niye kaldırıyoruz? Şunu kaldıracağız. Bunu kaldıracağız. Şunları getireceğiz bir sürü he. Bunlardan. Aa geliyor. Bum. Evet, devam ki. <laughs> Kardeş. Bak şimdi. Buradan biz koruma ikimiz olacağız. Öyle geleceğiz. Ya. Çok tatlı olacak. Bu oyun bayağı bir hızlı oynadık. Base'den base'e giderek oynadık. Tıpkı puan kasanlar gibi. Sıralama kasanlar gibi. Gel kardeş. Evet. Atla. Atla. Heh. Hadi gel. Hadi. Hadi atla. Hadi. İnan kendine. Helal lan sana. İşte bu. Fazla da inanma. <laughs> O kadar da fazla inanma kendine. Aa, pembe orada mı kaldı? Allah Allah. Niye öyle oldu ya? <laughs> Çıldıracağım, çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim bak. Orada kaldı. <laughs> Abi bu oyuncular <laughs> niye böyle şeyler oluyor? <laughs> Çok iyi ya. Tamam hadi saldım seni, gel. <laughs> Neden böyle şeyler oluyor abi ya? Hep beni buluyor böyle şeyler. Sonra ben gülüyorum falan hep. Abi diyorlar neden dalga geçiyorsun rakipler? Rakipler dalga geçtiğim falan yok ya. Hayır lan. Ah.
Gel. Gel gel. Heh. Evet. <laughs> O da düştü, o da düştü. Saçma sapan. Harika. Allah'tan bedim vardı da kazandım ya. Abi bunlar nasıl saçma sapan maçlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Çok enteresan ve komik maçlar olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok sevinirim. Ve bay bay.